Ha, bu da doğru. Şimdi Türkçe sorularını iyi okuyorsun. Soru ne diyor? Önce onu anlıyorsun. Sonra cevap veriyorsun. Ha bilemediğin olursa boş bırakırsın. Zaman kalırsa zaten döner bakarsın.
Zaman kalmıyor ki be abla ya. Çok kısa yapıyorlar bu sınavları.
Öyle.
Hayır yani süre aynı kalsa daha az soru sorsalar yine bir derece.
Şimdiden sıkıldım ha valla.
Daha dur bakalım, önünde bir sene var.
Hazır mısın eşek sıpası?
Hazırım baba.
Hazırız baba.
Tekin sana ne oluyor oğlum?
Abim yalnız kalmasın. Onunla gideceğim baba.
Allah Allah. Evladım sen yancısı mısın abinin? Ne yapacaksın onunla gidip?
Moral destek olarak baba ya.
İyi, iyi bakalım. İyi bari güzel bir sınıfa düş de dershanede. Ha, kaç sınıf vardı?
on beş baba.
İyi. on beşinci sınıfa düşmeyi mi oğlum?
Ben ilk beşi hedefliyorum baba.
Ha tamam. Duy da inanma. Suat! Kızım annenler nerede?
Ee, salondalar baba, okuyorlar.
Okuyorlar mı? Allah kabul etsin Suat.
Amin Hüsnü'cüm, amin. Metin, gel çocuğum, gel otur oğlum, gel.
Geldim anne.
Amin, amin. Sular seller gibi geçsin inşallah sınavın oğlum.
Maşallah türbeye döndü.
Pekmezinden yedin mi sen?
Yedim tabii teyze, yedim.
Ha, oh. Oh,
Çıkmamız lazım artık ya.
Anne bu sınavlardan en az elli tane olacak bu yıl. Hepsini de okuyacak mıyız böyle?
Okurum kızım, okurum. Ne var? Hepinize her gün okumuyor muyum ha?
İşimiz dualara kaldı. Çalıştım ulan eşek sıpası.
Çalıştım da baba yani. O kadar çok konu var ki. Hangisini aklımda tutayım ya?
Birini tuttuysan ben de adam değilim ha. Hadi yürü, hadi yürü.
Hadi anne.
Allah'a emanet.
Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Hadi hadi.
Allah'a emanet ol yavrum.
Sağ ol teyze.
Suat ben de çıktım. Yemeğe evdeyim. Tamam. Bir şey lazım olursa ara alırım gelirken, tamam.
Sübhanallah.
Suat hadi kızım topla hadi bağla şu duayı.
Tamam tamam. Tamam git sen git. Kazasız belasız inşallah. Allah'ım kocamı da koru ya Rabbim.
Amin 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 amin.
Hadi, Hadi Allah'a emanet.
Hadi, eyvallah.
Hadi ben geçireyim seni baba.
Hadi.
Oh Allah kabul etsin Suat.
Amin amin teyzem.
Oğlum ben çok gerildim ya, ne yapacağız?
Neyi ne yapacağız abi? Alt tarafı bir sınav. Hallederiz, ne olacak?
Senin tuzun kuru tabii. Kaç tane soru bankası yuttun lan, doğru söyle.
Abartmayın be.
Tunç kardeşim bari kopya versene.
Soru kitapçıkları ayrı oluyor. Değiştiriyorlar bütün şıkları. İşine yaramam yani. Hem asıl sınavda ben olmayacağım yanında. O zaman ne yapacaksın abi?
Ne bileyim oğlum ya. Daha çok germe sen de.
Ya abicim çok takılıyorsunuz bu işlere, birazcık rahat olacaksınız. Hayır yani üniversitede kurtuluş değil ki. Bir sürü adam biliyorum mezun olup işsiz kalan.
Sen ne yapacaksın abi?
Girişimci olmayı planlıyorum.
Neye girişeceksin peki abicim?
Ne olursa. on sene sonra görürsün kardeşini. Genç iş adamı Tekin Çoban diye dergilere çıkacağım. <laughs> Siz de öyle bakacaksınız tabii.
Hayırlısı kardeşim. Metin. Metin. Şş, Metin.
Ha? Ne var?
Daldın abi, hayırdır?
Yok bir şey ya.
Hangisi şu yeşil elbiseli olan mı?
Ha o çok güzel ya.
Kalkıyorlar oğlum, şansına küs.
Şş, takip etsek mi lan ha? Hangi dershanedeler acaba?
Sınavınız başlıyor on dakikaya. Ama ben istersen takip edebilirim abicim.
Uzak dur, başka bir şey istemez. Uzak dur.
Kalk gidelim hadi. İlk günden kızları dalarsan bu sene geçmez abicim. Ben sana söyleyeyim.
Tamam be tamam. Geldik.
Şş, abicim size kolay gelsin de hani bende şey yok yani.
Lan bir kere de sen öde ya.
Aynı Hüsnü Başkan ya.
Allah Allah, yürü ya.
Evet. Stres yapmanıza gerek yok çocuklar. Bu yalnızca deneme sınavı. Başarınıza göre on beş sınıfa dağılacaksınız. Anlaşılmayan bir şey?
Yok hocam.
Gel.
Hocam affedersiniz.
Mühim değil. Boş bir yere geç otur.
Şş, hadi yine iyisin ha.
Oh.
Çocuklar.
Pardon hocam.
Ne yapıyorsun? Sil onları.
Demek ki çalışınca oluyormuş anne. Ben bunu anladım. Yani sınavı iyi geçmişti ama bu kadarını ben de beklemiyordum ki.
Aferin oğluma. O pekmezler kesin işe yaradı teyze.
Yaramaz mı kız? Şıp diye açtı zihnini bak.
Ya bir durun. Allah'ınıza verseniz delirtmeyin adamı ya. Oğlum, on beş sınıf arasından on üçüncüye girmişsin. Bununla övünülür mü lan? İnsan biraz utanır lan.
Baba hep bardağın boş tarafına bakıyorsun sen de. Ya son sınıfa düşseydim, ha?
Ya yaranamazsın ki abicim.
Kırarım senin bardağını da kafanı da lan.
Sofrada olmaz.
Oğlum, bütün soruları kafadan sallasan zaten o sınıfa girerdin.
Babacığım şimdi sen boşuna hırpalıyorsun kendini. Bendeki başarıyı, istikrarı herkesten beklememelisin. Onlara da haksızlık.
Bak ya, genetik mühendisi sanki. Felsefe okuyorsun kızım alt tarafı.
Sen onu da okuyamayacaksın Tekin. Salim Usta'ya çırak olacaksın.
Zeliş.
Ya yeter be. Bir bu eksikti. Bir de birbirinizi yiyin bari.
Hüsnücüğüm, daha ilk sınav bu. Kırma sen çocuğumun hevesini canım. Daha çok çalışır, daha iyisini yapar. Ben ümitliyim oğlumdan.
Çok da coşma Suat. Hem bak on üçüncü sınıf diyor. Uğursuz rakam anam. Kalır bu orada.
Allah korusun ya Rabbim.
Ya saçmalama Nazike. Bana bak Metin. Hadi ilk günü günahı olmaz. Yeni başladın daha dershaneye. Kırmayalım hevesini tamam. Ama çalış oğlum çalış. Çalış da hakkını ver lan. İtlikten, serserilikten, kızlardan falan uzak dur lan biraz. Tamam mı oğlum?
Artık çok geç baba.
Neden?
Hiç merak etme babacığım. Ben odamda biraz ders çalışacağım. Malum iki gün sonra yine dershane var. Soğumamak lazım değil mi? Hadi iyi akşamlar, afiyet olsun.
Tamam yavrum. Allah zihin açıklığı versin.
Amin amin.
Ah yavrum.
Ne çabuk döndü bu böyle? Ha? Hemen kanı kaynadı dershaneye. Hayırdır?
Hayırdır babacığım, hayır.
Ne anlamadım.
E hayırlı işler bunlar babacığım.
Ne hayırı oğlum? Söylesene lan!
Hadi iyi akşamlar.
Gel gel. Kızı arıyorum, yardım et biraz.
Abicim daha adını bilmiyorsun. Nasıl arayacaksın?
Buluruz oğlum ya. Onun yaşında birkaç bin kız vardır İstanbul'da. Eli eliye buluruz işte.
Abi sen aşık olma ya. Vallahi bak yaramıyor sana.
Gevezelik yapma. Gel şuraya gel otur. Yardım et biraz.
Tamam.
Benim kızı gördün mü?
Yok görmedim. Teneffüsleri asarsın nasıl olsa. Buralardadır. Hem ne ara senin kız oldu hemen? Adını bilmiyorsun daha.
Öğreniriz lan, ne var? Ulan tam da aşık olacak zamanı buldum ha.
Şş, bu işin zamanı olmaz tabii de. Çok kaptırma kendini. Derslere ver kendini biraz.
Ya yine başladın öğüt vermeye ya. Hadi git sınıfına, ders başlayacak şimdi.
Ben bir üst kattayım kardeşim. Birinci sınıflar ayrı katta okuyor da kusura bakmıyorsun değil mi?
Havanı sevsinler ya.
Hadi eyvallah.
Hadi güle güle.
Ya işte.
Kızım hadi girsenize, zil çaldı, hoca gelecek.
Hadi girelim.
Pardon, on üçüncü sınıf burası mı?
Evet burası.
Burası boş mu?
Efendim?
Yanın diyorum, boş mu?
Boş boş gel.
Ben Dilara.
<laughs> Metin.
Ne oldu? Niye güldün?
Hiç. on üç uğursuz rakam derler ya. Yalanmış. <laughs>